Arkadaşlar yine Doors'un bir bölümündeyiz. Yine figür. Ya nasıl, nasıl orada olduğumu biliyorsun? Nereden biliyorsun ya? Evet arkadaşlar, yine çıkmak zorundayız. Arkadaş ne çok yedi çıkmış be maşallah. İkisini de ben buldum. Hani arkadaşa iki tane de bir yardım attım. Hepsi de yedi zaten. Dörtlü girmeye karar verdim. Artık tek girmeyeceğim.
Volkan.
Evet, daha bu bir dakikalık video. Her neyse, bunun ikinci bölümü gelecek. Doors ikinci bölüm ve ikinci bölüm devamı olarak. Hadi bay bay o zaman. Bunu da YouTube'a yükleyeceğim.